Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeşil zeytin kuracağız. Hiç erimeyen, çıtır çıtır olan bir zeytin tarifi vereceğim. İlk önce şöyle zeytinimizin yarasız, beresiz, şöyle renksiz olanlarını seçmekle işe başlıyoruz. Bu şekilde zeytinlerimizi hafif hafif vurarak kırıyoruz. Kırdıktan sonra şöyle su dolu kaba koyup acısı çıksın diye bir gün iki gün bekleteceğiz. Zeytini bu şekilde 2 gün acı suyunu çıkarttık. Acı su bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu süzüp tuzlu suyla buluşturacağız. Burada 5 litre kaynamış, soğumuş suyumuz var arkadaşlar. Arıtma suyu da olur, hazır su da olur. 1,5 şöyle su bardağı tuz kullanacağız. Bu diri tuz, turşu kurduğumuz, salamura yaptığımız diri tuz. 1,5 su bardağı tuzumuzu suyumuza ekleyelim. Yarısı da 1,5 su bardağı tuzumuz. Şöyle hemen bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Güzelce eriyene kadar karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz suları bu şekilde kavanozumuzun ağzına kadar dolduruyoruz. Kapağımızı önce iki kere tersine, sonra sıkıca kapatıp zeytinlerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Yaklaşık bir 10 gün sonra açıp yemelik harika bir zeytin oldu. Çok acı seven, yeni yapım acı sevenler bir hafta sonra da yiyebilir. Ama 10 gün sonra zeytininiz yemeğe hazır. 2 yıl, 3 yıl dursa bile hiç erimeyen, ilk günkü tazeliğini koruyan zeytinimiz hazır. Karanlık ve serin bir yerde durdurun arkadaşlar. Böylelikle daha uzun ömürlü bir zeytininiz olur. Yapıp yiyenlere afiyet olsun.